Konya Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal yardımlarda kullanılmak üzere tarıma kazandırdığı atıl arazilerde hasat başladı. Yerli ve milli tohumlarla yapılan üretimden elde edilecek gelir ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak.
Atıl durumdaki bin beş yüz metrekare arazi tarıma kazandırıldı. Ekilen arpa ve nohutta hasat başladı. Mahsulden elde edilecek gelir ihtiyaç sahiplerine aktarılacak. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği projede yerli kaynakların kullanılmasına özen gösterildi.
Tarımda en önemli önceliklerimizden birisi yerli ve milli tohum kullanmak. Burada kullandığımız tohum Bahri Dağdaş Enstitüsü tarafından geliştirilmiş Larende arpa ekimi gerçekleştirdik.
Üretimde bölgedeki çiftçiler de aktif rol aldı.
Gübresini bir komşumuz attı. İlaçlamasını başka bir komşumuz, sürmesini, ekmesini başka bir komşularımız ekti. Bu bölgemizin insanları faydalandı buradan.
Yapılan üretim bugünlerde kuraklıkla boğuşan Konya Ovası'nda yol gösterici olacak.
Burada tamamen susuz ortamda bir ürün yerleştirildi. Böylece Konya ikliminde e, inşallah yaşamayız ama ağır bir e, susuzluk şartında da bölgede yetişebilecek ürünle ilgili ciddi bir Ar-Ge çalışması yürütmüş oluyoruz.
Konya'nın Kulu ve Meram ilçelerinde uygulanan projenin genişletilmesi hedefleniyor.